Arkadaşlar öncelikle iyi geceler, iyi akşamlar. Zorlu bir maç, zevkli bir maç.
İyi akşamlar.
Karşıdan geldiniz. Zannedersem Kadıköy grubundasınız. Ee, rakip Esenpul'du. Önce biraz rakibi şey yapalım. Akbal Britanya karşısında galibiyet aldı. Zaten bunları biliyorsunuzdur muhtemelen. Ama beklenenden rahat bir galibiyet aldınız. Çok da iyi oyun oynadınız. Önce ikinizden de maç hakkında görüşlerinizi almak istiyorum ben.
Önce Rıfat'ın yorumlarını alalım.
Vallahi önce centilmenliğinden dolayı rakibi tebrik, tebrik ediyoruz. Bizi burada çok iyi karşıladılar. Yani fırsatımız oldukça bu tarafa gelip maç yapmak istiyoruz. Yeni rakipler tanımak istiyoruz. Anadolu'da da maç yapmakta biraz zorlanıyoruz rakip bulmakta. Ee, nedense pek bizle maç yapmak istemiyorlar. Ee, bunu da arkadaşlara söylemek istiyorum. Lütfen bizimle maç yapın. Yani inşallah bütün rakiplerimiz böyle centilmen olur, iyi olur. Rakip de iyiydi, bugün farklı yenildi ama genç çocuklar, iyi topçular. Tebrik ediyorum onları.
Ee, evet, karşıdan geldik. Konfederasyon sisteminin güzel bir uygulaması. Öncelikle rakip Bul'a teşekkür ediyorum böyle bir uygulama yaptığı için. Ee, rakip rakibimize geldiğimizde ise rakip iyi bir takım. Biraz videolarını inceledik. Ee, daha önceden analiz ettik onları. Ee, genç bir takımdan kuruldular. Ee, iyi top oynadılar ilk başlarda ama daha sonra biz daha üstün çıktık. Maçı kazandık. Öncelikle rakibi centilmenliklerinden dolayı tebrik ediyorum. Ee, daha sonra da buralara gelmeyi düşünüyoruz. Yani konfederasyon sisteminde herkese tavsiye ediyorum. Yani gelsinler bu tarafa bayram.